Bazı hastalarda görme kaybı oluşturabilmesi nedeniyle dev hücreli arteritte tanı konulur konulmaz kortizon tedavisine başlanmalıdır. Genelde günlük 40 ila 60 mg dozunda başlanır. Görme kaybı veya inme gibi durumlarda serumla yüksek doz kortizon verilmesi gerekebilir. Kortizon tedavisinin yalnız başına bir kısım hastada yeterli olabileceği belirtilse de doz azaltıldığında hastalık nüksedebilir. Bu nedenle metotreksat, azatioprin ve siklofosfamid gibi bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar kortizon tedavisiyle birlikte verilmektedir. Düşük doz aspirin damar iltihabını önleyici özellikleri nedeniyle tedavide kullanılmaktadır. Tüm hastalar uzun süreli kortizon alacağından kemik erimesi yani osteoporoz açısından değerlendirilmelidir. Bu durumda kalsiyum ve D vitamini içeren genellikle suda eriyen tabletlerin yanı sıra osteoporoz tedavisi de verilebilir. Dev hücreli arterit hastalarında damar sertliği yani aterosklerozun inme ve görme kaybı gibi bulguları kolaylaştıracağından bu hastaların takibinde hipertansiyon, sigara, diyabet ve kolesterol yüksekliklerine de dikkat edilmelidir. Özel durumlarda damar darlığını açmak için stent ya da anevrizma gibi damarda baloncuk durumlarında cerrahi girişim yapılabilir.